Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz. İlk yapma arkadaşlar, abone olmayı unutmayın sakın. Evet. Amacımız elmas bulmak. Şimdi pandayla görüşeceğim. Panda bana vurmuyor arkadaşlar. Aa, ileride büyük ağaçlar varmış. Çölde var. Oh. Islandım be. Üstüm başım ıslandı. Arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Şimdi inşallah tapınak buluruz. Bakayım saat kaç? 55. Şimdi ağaç kırma vakti. Kaplumbağa. Merhaba. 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 Köpekle güreşe girdik. Hayır. İki tane. Şimdi ev yapalım. Ama büyük de değil yapalım.
Oo, büyük bir ağaç. Arkadaşlar daha bir sürü işimiz var. Allah, yanlış yere koydum. Neyse bir şey olmaz. Ah. Akşam olmak üzere. O yüzden ellerimi çabuk tutayım. Şimdi küçük bir ev yapma amacımız. Allah'ım ben nereye düştüm be, çok zormuş. Çabukça akşam oldu be. Bu arada bu Survivor çok zor. Yanlış yere koydum be. Şimdi ben ne yapacağım? Öleceğim. Neyse ki akşam olmadan güzel bir ev yapabilirim. Allah, yanlış yere koydum.
Şimdi evimize yapmaya devam. Ünlü bir takipçi asla pes etmez. <clears throat> Bunu da öğrendim. Al şimdi ünlü mü olacağım? YouTuber mı olacağım? Anlamadım. Bu arada arkadaşlar abone olursanız 5000 takipçiniz oluyormuş. Hem de çok iyi. Eyvah. Ömer. Eyvah, bir şeylere girdik.